Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Çok değerli, çok kıymetli dinleyenlerimiz, yeni bir Üsve-i Hasene programından bendeniz Ömer Çelik, siz değerli kıymetli dinleyenlerimizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Hepinize en kalbi, en derin hürmetlerimi, muhabbetlerimi, sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Gününüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak gönüllerimizi, yuvalarımızı, işyerlerimizi, dünyamızı, ukbamızı sonsuz rahmetiyle, feyziyle, bereketiyle, lütfü keremiyle doldursun. Kıymetli dinleyenlerimiz, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizi güzel ahlaka yönlendirdiği gibi aynı zamanda kötü ahlak, mezmum ahlak dediğimiz hususlardan da cimrilikten, hasislikten, lüzumsuz söz ve davranışlardan, bunlardan da uzaklaştıracak, bunları terk edecek tavsiyelerde bulunmakta. Aynı zamanda ayet-i kerimedeki Estağfirullah vellezînehum anil lağvi mu'ridûn, o müminler kendilerini ilgilendirmeyen, gereksiz, batıl, boş her türlü sözden, her türlü hal ve hareketlerden yüz çevirirler buyurulduğu üzere aynı zamanda sevgili Peygamberimiz de bu lüzumsuz şeylerden uzak durmanın da en güzel örneklerini sergilemektedir ve sergilemiştir. Bunlardan birisi de e, çıkar için yapılan yüzsüzlük anlamına gelen dal kavukluktur. Yani bu da bir mezmum ahlaktır. Ee, insanın diyelim ki değerini düşüren, e, insana e, insanlık haysiyetine uymayan ama e, kendini bilmez bir kısım insanların da e, yapabileceği bir mezmum ahlak. Öncelikle bununla alakalı, yani çıkar için yapılan yüzsüzlük, dal kavukla alakalı, bunun kötülüğüyle alakalı sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam'dan birkaç hadis-i şerifi e, sizlerle paylaşmak istiyorum. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nehsuve fi efvâhil meddâhîne etturabe. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dalkavukluğu adet haline getiren övücülerin ağızlarına toprak saçmamızı, onlara engel olmamızı emretti. Burada tabi e, Efendimiz Aleyhisselam bir toprak saçmaktan bahsediyor. E, ilerleyen e, sohbetimizin ilerleyen kısmından göreceğimiz üzere, yani bunu zahir anlamıyla e, anlayıp da bilfiil böyle lüzumsuz e, övmelerde bulunanlara onların ağızlarına toprak saçan sahabe-i kiramda olmuş. Ama Efendimiz Aleyhisselam bununla esas kastettiğinin e, onlara bir şekilde engel olmak, yaptıklarının yanlış olduğunu söylemek ve bunun yapılması engellemek anlamında olduğu ifade edilmiş. Yani e, onlara engel olun, lüzumsuz böyle konuşmalara, e, lüzumsuz e, dal kavukluklara, e, yüzsüzlüklere müsaade etmeyin. Efendimiz Aleyhisselam böyle bize bir talimat vermiştir. Diğer bir hadis-i şerif, An Abdurrahman ibni Ebi Bekrate an ebihi kâle esna raculun ala raculin inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle veyleke kata'te unuka ahike telasen. Efendimiz bunu üç defa tekrar ediyor. Veyleke kata'te unuka ahike men kâne minkum madihan la mehalete felyekul ahsibu fulanen vallahu hasibuhu ve la uzekki alallahi ahaden in kâne ya'lem. Abdurrahman bin Ebu Bekre'nin babasından naklettiğine göre bir adam sevgili Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir kimseyi övdü. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam ona üç defa yazıklar olsun sana, kardeşinin boynunu kestin. Yazıklar olsun sana, kardeşinin boynunu kestin. Bir daha söylüyor Efendimiz Aleyhisselam, yazıklar olsun sana, kardeşinin boynunu kestin. Sonra da şöyle buyurdu. Sizden birisi illa bir kimseyi methetmek durumunda kalırsa, yani övmesi gerekiyor. Bir zaruret hali hasıl oldu. O zaman şöyle desin. Gördüğüm kadarıyla filancanın şöyle olduğunu zannediyorum. Ameline göre onu hesaba çekecek ise Allah'tır. Allah'ın karşısında hiç kimseyi temize çıkarıp aklayamam desin. Bunu da o kimsenin halini öyle biliyorsa söyleyesin ama öyle bilmiyor, bilmiyorsa da yine lüzumsuz yere boşuna e, övmesin, övücü ifadeler kullanmasın. Bir üçüncü hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. An Muaviyete radıyallahu anhu anhuma kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İyyâkum ve temâduha fe innehu ezzebhu.
Hazreti Muaviye'nin işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birbirinizi aşırı şekilde övmekten sakının. Çünkü bu bir nevi öldürmektir. Hani yukarıda geçtiği üzere kardeşin boynunu kestin diye buyurduğu gibi yani o kişiye manen zarar verici bir durumdur. Ee, gereksiz, lüzumsuz övmeler, övgü ifadeleri kullanmalar. Kıymetli dinleyenlerimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte bulunduğu bir sırada bir adamdan söz edilmişti. Orada bulunanlardan biri söz konusu adamı övünce Efendimiz Aleyhisselam, yazıklar olsun sana, kardeşinin boynunu kestim buyurdu ve bu sözü üç kez tekrarladı. Sonra şunları ekledi. Sizden birisi illa bir kimseyi methedecekse, gördüğüm kadarıyla filancanın şöyle olduğunu sanıyorum. Ameline göre onu hesaba çekecek ise Allah'tır. Allah'ın karşısında hiç kimseyi temize çıkarıp aklayamam desin. Bunu da o kimsenin halini öyle biliyorsa söylesin. İslam ahlak literatüründe özellikle zenginlere ve yüksek mevki sahibi, makam sahibi kimselere övgü yağdırmakla tanınmış ve bu tutumlarını alışkanlık haline getirmiş olanlara dalkavuk yağcı, yaptığı işe de dalkavukluk yağcılık denmiştir. Dalkavuk, karşısındaki kişiyi aşırı şekilde överek ondan itibar ve menfaat sağlamayı hedefler. Dalkavukluk ise bir kişilik zafiyeti olup Müslümana yakışmayan bir davranıştır. İnsan kusursuz olmayı sever ve saygınlık kazanmayı, şöhreti arzular. Bu nedenle övülmek hoşuna gider. Her insanın böyle bir zafiyeti vardır. Övülmek, efendim böyle takdir edilmek insanın hoşuna gider. Yerilmek bu arzusuna aykırı düştüğü için kendisini huzursuz hisseder ve yerilmeyi sevmez. Fazilet sahibi kimseler, tanıyıp tanımadığı kimseler hakkında ulu orta konuşan, övgüler düzen şarlatanların övgülerinden hoşlanmazlar. Çünkü dal kavuklar güç ve iktidarı gözetirler. Dal kavuk her zaman güç ve iktidardan yanadır. Dal kavuk hakkı savunmak yerine güçlü olanın yanında yer almayı ve ona övgüler yağdırmayı adet haline getirmiştir. Yanında olduğu, övgüler yağdırdığı güç zayıflanıp tükenerek yok olmayı tutunca da yeni güç ve iktidarın dizi dibine çöker. Övülen kişi kibir, böbürlenme, kendini beğenme gibi tavır ve davranışlardan sakınmalıdır. Yapılan övgüleri hoş karşılamamalıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dal kavukluğu adet haline getiren övücülerin ağızlarına toprak saçmamızı, onlara engel olmamızı emretti buyurmuştur. Zahirine bakarak Efendimiz Aleyhisselam'ın bu uyarısını, yani e, siz böyle lüzumsuz övgüde bulunan kimseleri gördüğünüzde, gereksiz böyle abartılı e, övme ifadeleri kullanan gördüğünüzde onların ağzına toprak saçın. Hadis-i şerif bu şekilde. E, Efendimiz Aleyhisselam'ın bu uyarısını harfiyen uygulayan sahabeler de olmuştur. Zahiri anlamda alıp hadis-i şerifi eline toprak alıp o öven kişinin ağzına atan, yüzüne atan kişiler de olmuştur. Nitekim bir mecliste Hazreti Osman yüzüne karşı övülmüştü. Müslüman olduğunu ilk ilan eden yedi kişiden biri olan ve Bedir Savaşı'na da iştirak eden güzide sahabi Miktat bin Esved de yanlarında oturmaktaydı. Miktat adamın yaptığı işin ahlak olmadığını, bütün insanların topraktan geldiklerini ve eşit olduklarını göstermek üzere yerden bir avuç toprak alıp adamın yüzüne saçtı. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara övmeyi adet edenlerle, edinenlerle karşılaştığınızda yüzlerine toprak saçın, onlara engel olun buyurdu dedi. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sözünü Miktat bin Esved lafzı manasıyla anlamış olsa da aynı uyarıyı dal kavukluk yapan kişiyi e, davranışından dolayı kınayarak tahkir edin. Onun yağcılığına fırsat vermeyin. İhsan ve ikramda bulunmayarak umduklarından mahrum bırakın şeklinde anlamak da mümkündür. Bu, dal kavuğun söylediği sözün ve yaptığı davranışın kötü olduğunun, toplumsal ilişkilerde iyi karşılanmadığının ona hissettirilmesidir. Aynı şekilde dal kavuğa umduklarının verilmemesi suretiyle dilinden gelebilecek zararlara karşı korunmada sağlanmış olur. Nitekim İbrahim et-Teymi'nin babasından naklettiğine göre Hazreti Ömer'in yanında oturdukları sırada adamın biri bir arkadaşı yüzüne karşı övmüş, adam sözünü bitirdiğinde Hazreti Ömer, adamın canını aldın, Allah da senin canını alsın diyerek onu azarlamıştır. Kıymetli dinleyenlerimiz, yapılan yanlışı düzeltmeye yönelik bir davranış özelliği taşımadığından kötü bir davranış olan dal kavukluğun her şeyden önce dal kavuğa yönelik zararları vardır. Övdüğü kimsede olmayanları söylediği için yalan söylemiş, inanmadığı halde yüzüne karşı sevgi gösterisinde bulunduğundan münafıkça bir davranış sergilemiş olur.
Yani hem yalancılık yapmış olur hem de bir münafıklık e, yapmış olur. Övüleni sevindirdiği için onun zalimleşmesine sebep olmak suretiyle hatta günah işlemiş olur. Aynı zamanda dalkavuk yağcılığı ile övdüğü kimseye de zarar verir. Övülen kişinin kendini beğenmesine ve kibirlenmesine sebep olur. Övülenin gevşekliğe düşerek yapacağı iyi işleri terk etmesine veya zayi etmesine sebep olur. Basra'ya yerleşen sahabilerden Abdullah bin Şihir radıyallahu anh, hicretin dokuzuncu senesinde Beni Amir heyetiyle birlikte Resulullah'a geldiklerinde Efendimiz Aleyhisselam'ı kendi kabile liderlerini övdükleri bir takım ifadelerle methettiklerinde Efendimiz Aleyhisselam'ın tepkisini çekmişlerdir. Abdullah bin Şihir şöyle anlatıyor. Biz diyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geldik. Ona selam verip şu şekilde övücü ifadeler kullandık. Sen bizim velimizsin. Sen bizim efendimizsin. Bizden daha güçlü, daha kudretlisin. Bizden daha faziletlisin. Sensin cömert olan, sensin misafirperver olan tarzında böyle övücü, e, methedici ifadeleri kullanacak. Efendimiz Aleyhisselam bu ifadelerin daha fazlasına layık olmakla beraber Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buna diyor e, üzüldü ve e, ne söyleyecekseniz söyleyin. Şeytan sizi kendi vekili yapmasın diye karşılık verdi. Yani bu şekilde lüzumsuz övmelerin e, şeytan e, işi olduğunu, şeytanın bir vesvesesi olduğunu, işin içerisinde yani bir e, niyet bozukluğunun da olduğunu Efendimiz Aleyhisselam hissetti ve bunu e, ifade etmiş oldu. Tabi yani biz de yaşadığımız e, bazı hadiseler tabi olabiliyor. Yani bakıyoruz bir insan geliyor ya bir e, makam sahibini ya bir mevki sahibini ya bir manevi e, yani halk nazarında ma- manevi bir e, itibar olan insanları böyle lüzumsuz böyle e, aşırı e, övgüler e, diz, diz, dizerken e, orada karşı tarafın çok rahatsız olduğunu e, ve böyle yapılmaması gerektiğini e, böyle durumlarla, manzaralarla karşılaştığımız oluyor şüphesiz. Demek ki bu noktada e, ayrı bir İslami e, edebe, ahlaka e, sahip olmak ve bunu dikkate almak gerek, gerekmektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabından fazilet sahibi Cömert, iyiliksever, İslam'ın yayılması için çaba sarf eden ve yaptıkları iyi işler toplumda herkesi bilinen kimselere zaman zaman övgü ve iltifatlarda bulunmuştur. Yani e, demek ki bir insan ne kadar övülmeyi hak ediyorsa e, o kadar övülebilir. Yine bunun da ölçüsü Efendimiz Aleyhisselam onun övgüleridir, onun takdirleridir. Yine diyelim ki bir şey aşırı ise yine o da uzak durmak gerekiyor. Onun da yine ölçüsünü Efendimiz Aleyhisselam bize öğretmektedir. Ya Resulullah Aleyhisselam böyle hiç kimseyi övmeyen, hiçbir övgü ifadesi kullanmayan bir e, insan değil, bir peygamber değil. Ama şimdi örneklere baktığımız zaman da burada yani ölçü neyse ona göre hareket ettiğini, onu bize gösterdiğini görebiliyoruz. Mesela bir defasında ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir yerde konaklamışlardı. Efendimiz Aleyhisselam önlerinden geçen insanların kim olduğunu soruyor, ardından da onun hakkında düşüncelerini söylüyordu. Ebu Hureyre geçenlerden birinin Halid bin Velid olduğunu söyleyince Allah'ın elçisi Aleyhisselatü Vesselam, Halid bin Velid Allah'ın ne iyi kuludur. O Allah'ın kılıçlarından bir kılıçtır buyurdu. Tirmizi Menakıb'da geçen bir hadis-i şerif. Yani Halid bin Velid radıyallahu anh Efendimizin böyle bir e, metine, böyle bir senasına gerçekten e, layık, liyakatlı bir sahabe. Hayatını biliyoruz. E, savaşlarını biliyoruz. Yani ne cahiliye döneminde ne de İslam döneminde yani Allah'ın bir tecellisi olarak yani hiçbir zaman bir mağlubiyet yaşamamış bir büyük komutan, kumandan. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam da onu ne yapıyor? Allah'ın diyor ne iyi kuludur diyor. Allah'ın kılıçlarından bir kılıçtır diye onu takdir ediyor, övüyor. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve daha pek çok sahabi ve bazı kabileler için iltifat içeren sözler söylemişti. Onlara iltifatlarını yaparken İslam yaşamaları, dini gayretleri, İslam'a, Müslümanlara ve kendisinin yaptıkları yardımlardan dolayı herkesin bilip gördüğü eylemleri zikrederek yapmıştır. Bu hayrı özendirmek, takdir edilen iyi davranışları ve davranış sahiplerine örnek göstermek anlamına gelmektedir. Tabii ki ölçü Efendimiz Aleyhisselam'ın ölçüsüdür. Yani o bir şeyi söylüyorsa en doğrusu odur. Bir şeyi efendim övüyorsa o en doğru övgü onun e, övgüsüdür. Bir şeyi yeriyorsa, ne şekilde yeriyorsa en doğru Efendimizin. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam e, zaten sünnetinde kaynağı efendim vahiydir ve aynı zamanda vahiy ile müeyyet olan, desteklenen bir e, peygamberdir. Mesela Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı e, nasıl övüyor? Diyor ki bütün kapılar kapansın, Ebu Bekir'in kapısı açık kalsın.
Ve bana diyor yapılan e, iyiliklere, verilen hediyelere e, en azından misliyle veya daha fazlasıyla karşılık vermeye çalışmışımdır. Ama diyor e, Ebu Bekir hariç onun bana yaptığı iyiliğin karşılığını ona, ona verememişimdir. Onun karşılığını Cenab-ı Hak verecektir. Yani Hazreti Ebu Bekir'in o fedakarlığını o şekilde Efendimiz Aleyhisselam övüyor. Yani methediyor. E, Efendimiz Aleyhisselam'a Sıddık lakabı, Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir'e e, Sıddık lakabını veriyor. Yani o Miraç e, dönüşünde herkesin Efendimiz Aleyhisselam'a bir şekilde alaya aldığı, işte göklere çıkmış ona haber getiriyor tarzında dilini dolayıp alaya aldığı bir ortamda e, Hazreti Ebubekir'e geliyorlar. Diyorlar ki senin arkadaşına bak, bir de göklere çıktığını söylüyor. Oradan haber getirdiğini falan e, alay var bir şekilde söyleyince e, bunu diyor kendisi mi söylüyor? Evet kendisi söylüyor. O diyor eğer söylüyorsa doğrudur. Çünkü onun ağzından e, doğrudan başka bir şey çıkmaz. Efendimiz'i kastederek ve e, ona e, tasdik ediyor, onu doğruluyor. Hiç tereddütte bulunmuyor. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'e Sıddık e, lakabını, Sıddık efendim e, nispesini e, veriyor Hazreti Ebubekir'e. Bu bir yani övgü ifadesidir. Bu bir senadır ama yerinde. Diyelim ki işte e, Hazreti Ömer Efendimiz diyelim ki hakla batılı ayırmada çok güçlü olduğu için ona da Faruk, e, hakla batılı ayıran, hakkın tarafını tutan, batılın karşısında duran insan olarak o e, e, lakabı, o güzel lakabı veriyor sevgili Peygamberimiz. Ama bunların hepsi yerli yerince ve ölçülü, tam olması gerektiği şekilde övgülerdir. Övgüde istenmeyen husus insanın herkese bilinmeyen yönleriyle ve özellikle kendisinde olmayan bir takım vasıflarla yüzüne karşı aşırı bir şekilde övülmesi ve bundan dünyalık bir karşılık beklenmesidir. Efendimiz Aleyhisselam bu bakımdan şöyle buyuruyor. Biriniz kardeşini illa methedecekse ve şayet onun öyle olduğunu biliyorsa falanın şöyle olduğunu zannediyorum, Allah'a karşı kimseyi temize çıkaramam desin buyurmuştur sevgili Peygamberimiz. İltifat ve dalkavukluk arasındaki ince çizgiye dikkat eden Allah Resulü örnek alınacak davranışlar övülürken ve kişilere iltifat edilirken dalkavukluğa kaçılmasını kişinin önünü kesen öldürücü bir darbe olarak takdim etmiş ve şöyle buyurmuştur. Birinizi aşırı şekilde övmekten sakınınız çünkü bu bir nevi öldürmektir. Yani onu e, Yani bedenini efendim canını almak, bedenini yok etmek, e, maddi anlamda öldürmek anlamına değil, tabi esas manevi olarak e, öldürme anlamına gelir. Niye? E, böyle bir övgü o kişiyi gurura sevk edebilir, kibre sevk edebilir, ucuba sevk edebilir, kendisini olduğundan daha farklı görmesine e, yol açabilir. E, bu bakımdan da yine e, kişinin çok e, meşhur olması, şöhret olması da e, yani tehlikeler barındıran bir durumdur. E, yani e, üç şey, yani servet, e, şöhret ve şehvet, bunlar e, kişinin ayaklarını kaydırabilecek, kişiye büyük zarar verebilecek tehlikeli durumlardır. Cenab-ı Hak bir kuluna servet verdiyse e, onu bir defa helalinden kazanması, helaline harcaması, infakını yapması gerekir ve o servetini bir emanet olduğunu bilmesi e, gerekir ve e, onun e, bir e, ondan hareketle bir gurura, kibre kapılmaması gerekir. O zaman o servet ona herhangi bir zarar vermez. Ama bu servet benim deyip de e, emanet olarak görmez ve onun da e, imtihanını vermezse servet insanın başına bir e, büyük bir bela olabilir. Hatta efendim onu Allah'a kulluktan vazgeçirecek ve cehenneme gitmesine sebep olacak bir musibet haline gelebilir. E, iki, Cenab-ı Hak insana e, şehvet vermiştir. Onu güzel yolda kullanmak için vermiştir. Neslini devam ettirmek için vermiştir. Ama onu aldanır da yanlış yolda kullanırsa o da insanı e, yoldan çıkarabilir, tehlikeli e, durumlara sokabilir. E, şöhret de böyledir. Şöhret de e, çoğu zaman kişinin yani belki de tam hak edemediği e, iltifatlara nail olmasıdır. Geniş kitlelerin iltifatına nail olmasıdır. Ama e, o iltifatlara e, katlanabilmek ve oradaki efendim onun e, imtihan geçebilmekte her e, baba yiğidin kârı olamamakta ve insan ayağını kaydırabilmektedir. E, hatta geçen bir derginin e, kapağı çok hoşuma gitmişti, bizim e, genç dergisinin. Efendim diyor ki takipçin çok olursa e, şey efendim e, onu diyor efendim aldanmamak e, ve e, ölçü yani e, takipçisi çok olanın ölçüsü yok olabiliyor, yok oluyor anlamında bir başlık kullanmışlar. Yani o e, iltifatlar, o efendim şöhret, o e, itibarlar, belki de gereksiz e, övgüler, senalar insanın ölçüsünü e, bozabiliyor ve onu yanlış yollara sürükleyebiliyor. İşte bu e, noktada e, Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözleri tam böyle bize e, dengeli olmayı, ölçülü olmayı e, öğreten, bu noktada sahip olmamız gereken ahlakı ve adabı öğreten çok e, güzel, aydınlatıcı, rehber, kılavuz olacak mübarek sözler. Tabi e, Bunu Allah dostlarında, alim insanlarda Efendimizin öğrettiği bir ölçüyü görebiliyoruz. Onların e, gerek diyelim ki efendim etrafındaki insanlara, talebelerini, yakınlarını böyle e, lüzumsuz yere övmediklerini, çok ölçülü e, bu konuda ölçü davrandıklarını e, şahit olabiliyoruz. Nitekim bir misal vermek istiyorum. E, rahmetli Musa e, Topbaş Üstadımız zamanında e, onu görürdük. Yani sohbetler olurdu, etrafa gelen insanlar olurdu. E, orada böyle çok övücü ifade kullanmadığını, buna çok dikkat ettiğini görürdük. Ama eğer bir e, büyüğümüz, diyelim ki bir hocamız, bir alim e, bunu hak ediyorsa veya o sohbet ortamında bunun ifade edilmesi gerekiyorsa da zaman zaman bunu çok ölçülü bir şekilde e, ifade ettiğine de şahit olurduk. Bir hatıram nakletmek istiyorum. Yani işte bu işte bin dokuz yüz doksanlı, doksan iki, doksan dört yıllarda e, İhlamurkuyu'da e, yurt e, binasının sohbet salonunda bir sohbet olmuştu. E, orada e, pek çok insan gelmişti. Onların birisi de e, Edirne müftümüz e, merhum İbrahim Koçaşlı hocamızdı. Onlara rahmetle anılmasına sebep olsun diye, vesile olsun diye e, onu yanına almışlardı e, Musa Efendi Üstadımız, İbrahim Koçaşlı hocamızı e, ve ona sohbet yaptırmışlardı. Ve cemaat, kalabalık bir cemaat vardı. Belki işte iki yüz üç yüz kişi neyse. Ve e, buyurmuşlardı ki bu kardeşimiz e, alim bir e, insandır, ilmi olan bir insandır. Aynı zamanda ahlak-ı hamide sahibi bir insandır. Buyurun hocam siz sohbet edin tarzında ona iltifat etmişlerdi. Yani böyle o ilmiyle, güzel ahlakıyla onu methederek aynı zamanda o cemaati takdim etmişlerdi. Biz de bunun yerinde çok ölçülü bir e, övgü olduğunu da efendim anlamıştık, yani abartılı da bulamamıştık. E, dolayısıyla gerçekten Efendimiz Aleyhisselam'ın hem e, uyguladığı hem efendim tavsiye ettiği bu e, övgüdeki ölçüyü de yine en iyi şekilde Resul Efendimiz'i daha iyi tanıyan insanlar, Resul Efendimiz Aleyhisselam'ın e, yani izini çok daha yakından e, sürenler, takip edenler e, bu noktada da yine efendim çok ölçülü davrandıklarında şahit olmuş e, olmaktayız. Kıymetli dinleyenlerimiz, her hususta e, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini, ahlakını e, benimseyip yerine getirmeyi Cenab-ı Hak bizlere muvaffak kılsın. Başkalarını övme noktasında e, yine ölçülü davranmayı, başkalarının övgüsü karşısında da yine efendim ölçüyü asla e, aşmamayı da Cenab-ı Hak bize lütfetsin diyor. Hepinizi hürmetle, muhabbetle Allah'a emanet ediyorum.